Geçmiş, bugün ve geleceği, bilinçli yaşamak. Sosyal psikolojik bir tahlil. Allah göklerin ve yerin nurudur Nur Suresi otuz beşinci ayeti ile çok parlak bir nuru senin kalbine serper. Senin o günkü ve her günkü alemini, o nur ile ışıklandırır. Senin lehinde nuraniyetle şehadet ettirir. İşte insan hayatı her an yaşadığı andır. Kur'an'da, Sünnetullah'ta ve asrın alimleri bu konuya önem vererek, ey nefis! Bil ki, dünkü gün senin elinden çıktı, yarın ise, senin elinde senet yok ki, ona maliksin. Öyleyse, hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Bulunduğumuz zaman dilimine odaklanıp ahireti unutmak zararlı olduğu gibi, ahirete odaklanayım derken anı unutmak da yanlış olduğu hususunda dikkat çekmişlerdir. Kur'an'da insana verilen vazife. Bizim, emrimizle yeryüzüne gelip onu etrafından nasıl eksiltip durduğumuzu görmüyorlar mı? Allah hükmünü verir, onun hükmünü denetleyecek ve tatbikini engelleyecek hiçbir güç yoktur. Allah, hesabı çok çabuk bitirendir. Ret kırk bir insan ahiretini unutmamak ve ibadetlerini ihmal etmemek şartıyla bu dünyada da nasibinin peşinde koşacaktır. Elbette, en bahtiyar odur ki, dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadeti ebediyeye girsin diyerek Mektubat adlı eserinde uyarıda bulunan Bediüzzaman'ın ifadesiyle, dünyayı kesben çalışma olarak değil, kalben terk etmek lazımdır. Ve elzemdir. Dünyaya gönül bağlamak. Kimseye muhtaç olmamak için çalışıp kazanacağız ama dünyaya gönül bağlamayacağız. Dünya hayatında planlı ve programlı olmak, geleceğe dair yatırımlar yapmak, gayretli ve çalışkan olmak elbette istenen ve sevilen bir haldir. İslam'ın men edip yasakladığı şey, insanın Allah'ı ve ahireti unutup tamamen dünya hayatında kendini kaybetmesidir. Gaflet ve günah noktasından, insanın ömrü bulunduğu andır. Dünyanın en tatlı ve en cazip hali çabucak geçen bir an-ı seyyeledir. Öyleyse insan bir anlık bir zevk için ebedi saadetini harap etmemeli, her anını ahiret meyvesi verecek şekilde değerlendirmelidir. Geçmiş geçmiş, gelecek ise henüz gelmemiştir. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka değildir. Ahiret yurdu ise Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için daha hayırlıdır. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Enam eksi otuz iki insanın elindeki tek sermayesi bulunduğu gün ya da bulunduğu andır. İnsan geçmişi ve geleceği düşünüp, dünyayı daimi kalınacak bir yer olarak tasavvur etmemelidir. Şayet böyle yaparsa, kendini aldatır ve ahireti unutur. Geçmişin gölgesi bugünün aynasıdır. Geçmiş, bugünümüzü şekillendiren köklerimizdir.
Yaşadığımız her olay, yaptığımız her seçim, geçmişin bir parçası olur ve bu deneyimler, bugünkü kimliğimizi inşa eder. Geçmişin başarıları bize özgüven verirken, hatalarımızdan aldığımız dersler bizi olgunlaştırır. Ancak geçmiş, aynı zamanda bir yük de olabilir. Yaşanan pişmanlıklar, kaçırılan fırsatlar ya da bitmeyen anılar, bugünü yaşamamızı engelleyen zincirler haline gelebilir. Geçmişe saplanıp kalmak, bugünün sunduğu imkanları kaçırmak demektir. Tıpkı bir ayna gibi, geçmişe bakarak kendimizi daha iyi anlarız ama sürekli aynada yaşayamayız. Bugün, geçmişin gölgesinden sıyrılıp, geleceğe doğru atılan adımların atıldığı tek andır. Hayatta tek gerçeklik yaşadığın andır. Hayatı deneyimlediğimiz, seçimlerimizi yaptığımız ve varlığımızı hissettiğimiz tek gerçeklik bugündür. Bugün, eyleme geçme, değiştirme ve yaratma gücüne sahip olduğumuz yerdir. Geçmişten aldığımız derslerle bugünü şekillendiririz. Kontrol edemediğimiz olaylar, bizi bekleyen sürprizler ve belirsizlikler, endişeye yol açabilir. Geleceğin kaygısı, bugünün huzurunu yok eder. Bu üç bilemeyen yani geçmiş, bugün ve gelecek, asla birbirinden ayrılamaz. Geçmiş bugünle, bugün ise gelecekle, her biri, diğerinin varlığıyla anlam kazanır. Geçmişten ders almadan doğru adımları atamayız. Yaşamadan bir gelecek inşa edemeyiz ve geleceğe dair umudumuz olmadan bugünü anlamlandıramayız. Hayatın zinciri bu üç halkadan oluşur ve her biri, insan deneyiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Bu karmaşık ve sürekli akış halindeki ilişkiyi anlamak, daha bilinçli ve dolu dolu bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Her gün yeni bir gündür. Her yeni gün, sana, hem herkese, bir yeni alemin kapısıdır. İnsan duygu ve düşünce açısından her güne yeni bir ruh hali ile uyanır, şayet o gün kainatın sahibinin emirlerini yapıp yasaklarından kaçmayarak o gün geçirilmezse senin o günkü alemin karanlıkla ve perişan bir halde gider. Ve sonuç olarak oluşacak bütün günahını da başına sarar. Bu durumda insan her bir yeni güne tek hayat anı, tek sermayesiymiş gibi bakmalıdır. O gününü, o anını iman ve ibadetle ihya etmeli ve o anı yaşamamıza sebep olanı hatırlayıp ona kulluk vazifemizi yapmalı ve onun rızasını almaya çalışmalıyız. Kısaca, ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur. Amelinizde rıza-ı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra, isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde, halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Vesselam. WhatsApp bilgi ve ihbar hattı sıfır beş yüz otuz iki yüz sıfır sıfır doksan altı.